Arkadaşlar, yine en sevmediğiniz seri kutu açılım videosu. Ondan yapıyorum ama bu sefer Brawl Pass değil. Yıldız puanıyla alınan kutular. Buna yine bir şey çıkmayacak. Diğer hesaplara da çıkmayacak. Ben bundan eminim. Ama siz yine like atacaksınız. Bundan da eminim. 3 kutu, üçünü de açıyorum. Ablam açıyor. Bakalım ne çıkartacak. Hem benim telefonuma öyle vurma. Sen videoları izlemiyor musun? Ondan sonra tak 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 diye ses geliyor arkadan mikrofondan. Biraz kibar ol. Yani ondan sonra 5 yazar. Bir daha açma ya. Bir daha sen açma ya. Ne yapıyorsun ya? Ben açmadığım için bir şey çıkmadı. Ablam yaptı her şeyi. Boş boş geldi burada. Ben şimdi kendi hesabıma bir karakter çıkartayım da gör. Lan orayı açmayacağız. Orayı bak sonra şu sezon bitiyor oha. 3 gün sonra. 3 gün sonra açacağım burayı. Tüm hesaplarda bonus kutuları açma videosu olacak işte. Ya sabır. Hem dayak mı istiyorsun? Şu hesapta vardı galiba yıldız. Buna ne çıkacak ben size söyleyeyim mi? Bir tane aksesuar çıkacak, başka hiçbir şey çıkmayacak. Hepsinden sıfır yazacak. Yani bir tanesinden bir yazacak işte. Ona da bir şeyin aksesuarı gelir herhalde. Tara'nın aksesuarı gelecek. Bunu da bayağı biriktirdim yıldız da. Yani ben kostümü harcayamıyorum ya. Bu arada yakında şunu alırım ben. Çok iyi. Mortis'i de oynuyorum bayağı, seviyorum. Bugün tam 26 rütbe yapıyordum. 792'den geri düştü ya. Yeşili değmez ya. 25 bin olur mu oğlum? Çok pahalı. Yani güzel kostüm ama 10 bin olsa daha iyi olur. Bir yazdı direkt. Oha çok iyi. Hadi bir karakter ver. Abi nasıl bir kahinim? Bir dakika, bir dakika önce gerisine sarın. Ne dedim ben orada? Tara'nın aksesuarı gelecek dedim. Bir yazacak dedim.
Abi cidden ben kahin oldum bak.
Pardon.
Bak bir tane bir yazacak dedim. Diğerlerinden sıfır yazacak dedim. Tara'nın aksesuarı gelecek dedim.
YouTube'un bırak. Para kazan.
Hepsi geldi. Dediğim hepsi oldu. Bu arada sadece Tara'nın aksesuarı falan yok yani. Başka çıkacak bir sürü şey vardı. Mesela ne var diyeyim. Jin'in yeni aksesuarı yok. Sonra ne yok? Yani var işte ya. Carl'ın iki aksesuarı da yok. Yani bir tane, ikisi de yokmuş. Ben bir tane sanıyordum. Yani yok işte daha bir şeyler. Yani şunun yok mesela ikinci aksesuarı. Ben bunu daha iyi kullanıyorum zaten. Neyse. Herhangi bir hiçbir şey çıkmadı. Yakında gameplay videoları açacağım. Yani çok iyi gollerim var da çekmeye üşeniyorum, ben kesemiyorum falan. Sonra sinirleniyorum. Dün falan bayağı güzel gollerim vardı. Yine de çekmedim nedense. Keşke çekseydim o videoyu. Bu arada son bir haftadır bayağı hiç video atamıyorum. Onun nedeni de en son videomda Gmail'im gözükmüş. Sonra herkes hayvan gibi şey yapmış. Hesabımı çalmaya çalışmış. Yani bana Gmail'den 6 defa ID geldi. Supercell ID. Bunlar kötü işler. Uğraşmayın bunlarla. Şifrem bayağı zor yani, denemeyin. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi herkes önceki videoya gidecek bunu dediğim için. Boşuna gitmeyin, videoyu sildim kaldırdım zaten. Şimdi birisi şifreyi falan tutturur diye. O yüzden bir haftadır video falan atmıyorum. Yani normalde 3 gündür atmıyorum da o videoyu silince bir haftaya iniyor. O yüzden yarın da video açacağım. Yani 10 karıştı, boş verin. Ben düzensiz video atıyorum işte. 5 dakikalık bir video oldu. Umarım beğenmezsiniz. İyi günler. İyi akşamlar.